Taş bastım kan ağlayan bağrıma, İstemem kimse gelmesin yanıma. Dertliyim, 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 dertliyim. Taş bastım kan ağlayan bağrıma, İstemem
Evet arkadaşlar. Bugün günlerden 7 Mayıs 2022. 7 Mayıs 2022. Cumartesi günü. Evet arkadaşlar. Oturduk buraya. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu konusu ne olsun? Konusunu karar veririz. Şöyle yazdıklarımı da şuradan okurum hiç olmazsa Twitter'da. Arkadaşlar bu hafta ne oldu? Bu hafta onu bir kısaca geçelim. Ona göre ilerleriz. Konu bizi nereye götürürse. Özellikle yurt dışı bu Mart dibi ve Mart'tan sonra gelişecek ikili dip gibi bir şey oluyor. 200-300 puan altlara bir sarkma olabilir. 12.500 civarlarından özellikle Nasdaq'ta bir tepkiler gelebileceğini, oraya gelmeden bir tepki oldu Fed'in gecesi. İlk önce bir yukarı aldılar 13.500'e. Oradan sonra çok sert aşağıya tekrar geldi. Cuma kapanışı itibariyle Nasdaq 12.600-12.700 civarında, Dow'da 32.742 civarında kapattı vadeli kontratı. O bahsettiğimiz 200-300 puanlık sarkmalar bölgesinde ne şiş yandı ne kebap. Biraz ben şey dedim, Sedat Peker formasyonu oluştu. <laughs> Bir umuttur yaşamak muhabbeti gibi. Yurt dışı şimdi açıkçası diğer alternatif yani veya borsaların hareketlerine göre korele ters veya daha kötümser senaryoya gidecek olan diğer enstrümanlarda özellikle volatilite endeksi, Brent petrolü, WTI petrolünde bu paniğin destekleyici çok agresif hareketler görmedik açıkçası. Ama altında da 1850'nin altında bahsettiğim şekilde o 1900'de bir hareket oldu. O da o ara bantta kapattı. Benim gördüğüm resimde o senaryolarda değişiklik yok. Bu alt bantların buralardan bir tepkiye ama o 52 haftalık yükseklerin geçilemeyeceği, Amerika ve Avrupa'da Bu özellikle Temmuz ve Ağustos'a kadar sürecek zigzagın alt bandındayız şu anda. Bizde de piyasa, bizim piyasa diğer piyasalara göre özellikle yılbaşından sonra zaten gerek döviz bazlı gerekse TL bazlı biraz daha iyi duruyor. Özellikle Brezilya ile birlikte. Brezilya'da endekste düşüş oldu ama döviz bazlı Brezilya reali çok prim yaptı. 5.80'den 4.50'ye kadar gelmiş. Şu anda 5 civarlarında. Rublede de enteresan şekilde bir hareket oldu. Ben oradan çıkarımda bulunarak yurt dışında da hisse pozisyonlarımı azalttığım için burada spot piyasada özellikle pozisyonlarımı artırmayı düşünüyorum. Oradan mümkün mertebe burada şey olduğu zaman seçime kadar burada pozisyon almayı düşünüyoruz. Burada şöyle gördüğüm kadarıyla bizde çok habere aç, yani çok piyasa iyimser habere aç ve üzülerek görüyoruz ki bu hafta herhalde adaylardan birini daha piyasa bilmem ne ailesi, o aile bu aile silmiş gibi gözüküyor. Bu da şöyle gerçekten üzücü, tabii üzücü. Bu kadar tabii çabuk insan şey yapmaz ama ben özellikle birisi yani bu tarz, bu konumda olan bir insanın bu kadar düşüncesizce hareket etmesini ben mantıklı bulmadım. Twitter'da da yazdım. Hadi yaptım, bir hata oldu. Kalkıp susacağına veya kamuoyunun şeyine bırakacağın yerde konuşmalara devam edilmesi ve üslup gerçekten biraz üzücü oldu. Bir stratejinin parçası mı derler ya, hep böyle bir iyimseriz biz. Aa, borsa bunlar biliyordur, döviz aa bunlar biliyordur, aa siyasi kanatta o biliyordur. Maalesef öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Olan olduğuyla kalıyor. Üzücü tabii. Ben açıkçası üzüldüm. İnşallah dedikleri gibi bir stratejinin de bir oyunun parçasıdır bu. Ama gördüğüm kadarıyla bir gitgide seçim yaklaştıkça bu tarz yani adayın çıkarılmaması veya belirsizliğin artması tabii gerek döviz piyasasında diğer piyasalarda olumsuz yansımakta. Biz bu bütün olumsuzluklara rağmen bu kadar iyimser ve iyi durmamızın sebebi ki tabii döviz bazlı fiyatlarımızın yerle bir olması ve burada pozisyon artırmamızın artıracak olmamın da sebebinin altında bu yatıyor. Ben dinamik yapıyla buraya o Mart'ta çekmiş olduğum flamingolar, bakonlar, akinolar senaryoma sadık kalacağım. Ve bunun için burada Pozisyonumu mümkün mertebe yurt dışında da pozisyon almadan burada seçim ve akabinde 3 artı 1 sene gibi 4 sene 5 sene minimum buralarda kalınması taraftarıyım. Çünkü gerçekten fiyatlama olarak ve ciddi bu döviz kuruyla alakalı bilanço büyümeleri olsun, gerek pandemi çıkışıyla birlikte dayak yiyen sektörlerinde seçimden sonra biraz daha ayağa çıkma beklentisiyle en mantıklı piyasanın burası olduğunu inanıyorum ve o düşüncemde bir değişiklik yok. Ve burada ufak bir kıvılcım istiyoruz. Bir şey olsun istiyoruz. Böyle saçmalıkların olması, en son bir haftadır yaşadığımız bu gezi, otobüs, işte gerisini ben çok fazla detaya inmeyeyim, anlayan anladı zaten. Üzücü. Onun dışında arkadaşlar burada söyleyebileceğim şey dışında mesela şimdi buradan gideyim. Burada mesela yazdığımız şeylerden gideyim. Konu açılmış olur. Burada birinci çeyrekler gelmeye başladı. İlk çeyrek bilançolarda bankalar müthiş bir performans sergiliyorlar ki bu performans tahmin ediyorum 9. aya kadar özellikle karlılıklara olumlu yansıyacak bu kur koruma programıyla ciddi karlar yazdıkları söyleniyor. Bu devam edecektir. Ben burada bir pozisyon değişikliği yapmadım. Ve mümkün mertebe banka dışında da diğer sektörlerde de kademeli bilançoları geldikçe pozisyon almaya devam edeceğim. Onun dışında arkadaşlar şimdi bir bakayım neler yazmışız. Onun üzerinden bir konu açılır mı? Açıkçası arkadaşlar 10.000 takipçi geçmediğim için çok fazla böyle <laughs> hazırlık yaparak bir video gene yapmadım. Bugün yazdığım bir şey var. Onu belirteyim. Piyasalarda herhangi çok ucuz bir şey yok. Buna eyvallahım. Ama olası bir seçim rallisi, enflasyon rallisi gibi bir şey olursa bunun dışında kalmak istemiyorum. Önümüzü görebileceğimiz bir 5 yıllık bir koku alınması durumu da bunun için geçerli. Bu yüzden Pala ile takılmayı düşünüyorum dedim. Niye buradan gidiyorum? Çünkü bazen bir şey geliyor aklıma, hemen onu Twitter'a yazmış oluyorum. Buradan da onun şeyini açıklamış oluruz. Onun dışında bu fotoğraf karesinde görünme olayı işte biraz can sıkıcı oldu. Onu belirtmek istedim. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir şey de var.
Enflasyon değil mi? Şu anda resmi rakamlara göre bile %70 oldu. %70 enflasyonun resmi rakamlara göre açıklandığı bir ortamda tabii dövizde bir düşüş zor. Ama şöyle bir şey var. Nihayetinde seçime gidecek olan bir hükümet var. Ve para piyasalarında özellikle paritelerde böyle bir yöne odaklanmak yanlış zamanlarda yanlış sonuçlara sebep olabilir. Evet, patlama yapmış mıdır? Yapmıştır zaten patlama. 3 liradan 15 liraya gelen bir kur var. Ve muadilin ülkelerdeki en basit bize yakın Brezilya'ya baktığımız zaman ki biz de, ben onu belirtmişim daha önce, gerek para basılması gerek enflasyon durumlardan dolayı 7'de 8'lerde besledim. Hareketi yapmıştır. Ben seçime kadar dolar TL'de daha önce belirttiğim gibi 18'in üstü, Euro'da da Euro TL'de de ben kur koruma programının iyi gitmesiyle alakalı bir de 20'li seviyeler gene tepe olarak kalacağını düşünüyorum. Seçimden sonra eğer IMF ile bir program olacaksa zaten orada ister istemez bir devalüasyon isteyeceklerdir. Orada bir hareket bekliyorum ama seçime kadar ben burada çok ciddi hareket beklemediğimden dolayı piyasalarda da olur da iyimser bir tablo olursa ki öyle bekliyorum. Borsa daha mantıklı gelmişti bana ama tabii zaten dövizde esas pozisyonu olanların sepeti içinde tabii o sepeti korumaları yerinde olacaktır bu enflasyon riskleri ortadan kalkana kadar. Enflasyonda bence bu ay belki de gelecek ay tepe olmuş olacak diye düşünüyorum ben. Kendi önceki senaryolarıma göre belki de bu ay açıklanan belki de en yüksekti. Şu anda Ağustos, Eylül'de, Ekim'de daha yüksek bekleyen arkadaşlar çok fazla ki onlara da saygı duyuyorum. Olabilir. Bu benim kendi kişisel görüşüm. Ben Haziran'da belki tepe gözükecek. Ondan sonra kademeli düşüş bekliyorum. Özellikle zaten kendi senaryomda daha önce belirttiğim petrolde de Temmuz, Ağustos'ta bir düşüş bekliyorum. Orada bizde de pompa fiyatlarına yansıyacaktır. Özellikle bizde açıklanan turizm verileri de eğer bir aksilik olmazsa %100, 140 oranında orada da bir artış söz konusu geçen önceki senelere göre. Oradan da bir döviz gelmesiyle alakalı kısmen de olsa bir rahatlama yaşanabilir. Durum böyle arkadaşlar. Tabii hoş değil. Yani haberleri açmak, bakmak İnsana sıkıntılı geliyor. Yani sıkıntı basıyor çünkü istediğimiz, alışık olduğumuz, özellikle bayramda tabii arttı bu. Turla gelenler de çok oldu. Bir yerden döner umuduyla yaşıyor. Yani bütün buradaki bütün insanların ortak düşüncesinin bu olduğunu inanıyorum. Ve böyle bir ortamda hala neden bazı şeyler öne çıkartılmak veya alınacak kararların mesela muhalefet tarafından yok yıpratılmasın diye söyleniyordu. Yok İmamoğlu, <laughs> Mansur Yavaş diyorlardı. Bu hafta bir adayın üstünün resmen çizildiğini görüyoruz şu anda. Ve buna rağmen kalkıp muhalefetin başında ve ana CHP'nin başındaki kişinin aday olacak olması belki de en büyük hata olacak. Görüntü itibariyle bizim takip ettiğimiz belki şey de öyle. Ama gerçekten Twitter'da olsun, gerek sosyal medyada olsun oradaki tepkilerden aslında bütün şeyi görebiliyorsunuz. Resmi çok iyi görebiliyorsunuz. İnsanların ne istediği, hangi adayı istedikleri çok belli. Artık orada da bir kararların alınması lazım. Çünkü piyasa artık kaldırmıyor. Esnaf kaldırmıyor, ücret alan memnun değil, ücreti veren memnun değil. Önünü göremiyor, kimse önünü göremiyor. Ve burada da piyasada da biz bu kadar saçmalığın içinde, hala bu kadar şeyin içinde bu piyasada ya para sokarak veya bu piyasanın içinde kalarak belki de biz de hata yapıyoruz. Sonra da diyoruz ki buraya yabancı gelsin. Yani gerçekten bazı şeyleri anlamakta güçlük çekiyoruz ama umudumuzu kaybetmeyeceğiz. O Mart'ta çektiğim videoda bahsettiğim gibi en ufak bir kıvılcıma bakar. Her şey psikolojiktir. Bir anda resim ve senaryo uygulamaya konacaktır. Uygulamaya koymak isteyen kişiler tarafından. Sadece o kıvılcımı bekliyor bence piyasalar. O kıvılcımı beklediği an, o kıvılcımı aldıkları, o kokuyu aldıkları an piyasa çok farklı yerlere gideceğine inanıyorum ben bizde. Bunlar tabii benim kişisel görüşlerim ve kolay kolay da fikrimi değiştirmem. Herhangi bir kredi kullanmıyoruz. Herhangi bir şekilde Çünkü biz böyle düşünürken, piyasa iyimserken yurt dışı da bozuk zaten. Piyasa daha da bozarsa, özellikle onu da belirteyim. Piyasa resmini bu görüntü şu anda gördüğü seviyelerin de altında haftalık kapanışlar yapmaya başladığı zaman resim daha da bozulacaktır. O dolaylı yoldan bizi de etkileyecektir. Öyle bir durumda bir B planınızın olması lazım. Ben açıkçası pozisyonlarımı çok değiştirmeyi düşünmem. Çünkü çok ucuz olduğumuza inanıyorum. Ve bir senelik seçim sürecinde biz belki biraz bu iyimser olacak ama yurt dışı çok çok anormal bozmazsa biz diğer piyasalara göre gelişmekte olan birkaç piyasa olarak ayrışacağımızı da düşünüyorum. Olur da yurt dışı o dediğimiz alt zigzag, alt piyasanın yani zigzag yapacağı yerin alt bandından üst bandına bir hareket yaparsa biz çok daha iyi iyimser olarak ayrışacağımızı düşünüyorum. Bu yüzden pozisyonda kalmak benim için daha doğru. Özellikle dediğim gibi gözümüz kulağımız siyasette olacak. Oradaki gelişmelere odaklı olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Video böyle oldu ve girdiğimiz parça da şöyle. Ben cumartesi akşamları genelde işte dediğim gibi yakın zamanda kaybettik Erdoğan abiyle. Genelde böyle çıkardık, bir yerlere giderdik veya perşembe akşamları giderdik. Yani öyle bir arkadaş geldi aklımıza. Öyle de bir giriş yaptık. Ona şey olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani söyleyecek başka bir şey, söylemek için bir şey söylemek için de bir şey söyleme. Tatsız çünkü. Yani tatsız bir şeyde de kalkıp yani bir şeyler anlatmanın da bir mantığı yok. Onu da yazdım. Bakın buraya kadar her şey normaldi yurt dışı için. Yazdığımız, çizdiğimiz, uyguladığımız şey artık yavaştan şokun etkilerinin azaldığı, Ağustos'a kadar yurt dışı için zikzak, bizim için ise ferahlama devri olması lazım. Ben bunu oynuyorum açıkçası. Dediğim gibi yani oynadığım şeyde de geri vites yapmayı çok düşünmediğim için özellikle döviz piyasasında dediğim gibi <laughs> ufak yatırımcının alması, satması çok önemli değil. Orada da zaten bu enflasyonla zaten çok büyük düşüş olmayacak ama o beklenilen gibi patlamalara matlamalara da izin vereceklerini şu an itibariyle global konjonktürde, çünkü nihayetinde buraya para girmesiyle alakalı olan bir şey bu. Şu anda suni baskıyla veya emanet parayla bu baskılar yaratıldığı düşünülüyor belki ama Türkiye'nin dinamik yapısı ve yabancıların, yabancı para güçlerinin gücü hafife alınmaması lazım.
Bunu birçok kez birçok dünya ülkesinde tecrübe ettirmişlerdir insanlara. Biz tabii bunları yaşadığımız, gördüğümüz, duyduğumuz, okuduğumuz şeylerden çıkarımlarda bulunarak konuşuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.